Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yine bugün sizlerle birlikte lavantalarımızı ekeceğiz. Toprağımıza nasıl lavanta ekilir onu yapacağız. Göstereceğiz size. Arkadaşlar öncelikle lavanta tohumunu toprağa ekmeden önce toprağımızın e, lavanta tohumlarımızı toprağımıza ektikten sonraki e, toprak örtüsünü almamız gerekiyor. Yani tohumlarımızı toprağımıza serpeceğiz ve ondan sonra da o tohumlarımızın üzerine toprak serpeceğiz ki kurumasın tohumlar. Öncelikle şu kabımıza toprağımızı alıyoruz. Evet, şimdi toprağımızı aldık. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey şu bildiğiniz parfüm kutusu spreyimizle toprağımızı ıslatıyoruz. Şimdi tohumlarımız burada hazır bekliyor. Öncelikle tohumlarımızı atacağımız toprağımızı nemlendiriyoruz. Nemlendirme yapıyoruz ki e, tohumlarımız kurumasın, bozulmasın. Tabii ki de güzelce nemlendiriyoruz. Şimdi sürahimizle yavaşça bir su dökelim. Tamam. Toprağımız şu şekilde. Tekrardan yapıyoruz. Çünkü kuru yerlerin kalmaması gerekiyor. Toprağımızın dümdüz olması gerekiyor. Bizimki biraz yamuldu. Heh. Evet, gördüğünüz gibi elimize çok yapışmıyor. Çünkü e, fışkılı toprak, yani hava havalandırılmış toprak. Hava almış toprak. Şimdi bu yüzünü eşitlediğimiz şeyin, toprağın üzerine tohumlarımızı serpeceğiz. Tamam. Şöyle yapalım. Şimdi elimizi batırıyoruz ve elimize tohumlar yapışıyor. Gördüğünüz gibi. Bu tohumlarımızı şöyle serpiyoruz. Güzelce ne? Böyle serpiyoruz, serpiyoruz. Önce lavantamızı ekiyoruz. Evet arkadaşlar, bu ektiğimiz tohum lavanta. Şimdi ada çayımızı ekiyoruz. Bunu az bol ekeceğiz çünkü tohum büyük.
Evet, şöyle ekiyoruz. Tahmini bir ekim şeyi var. İşte aralığı. Elimizi sallıyoruz. Yan yana gelmesin. Çok da boş olmamasını sağlamaya çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar ekim şeklimiz böyle. Şimdi size bir daha ekim şekli göstereceğiz. Ekim şekli demeyelim de yani. Ektikten sonra ne yapılmalı? Şimdi arkadaşlar bunu ektik. Üzerine nemlendirme yapıyoruz. Yavaş yapıyoruz. Tohumlarımızı toprağa yapıştırıyoruz. Yani ne demişler? Suyu gören yeşerir. Tohumlarımızın hızlı büyümesi için, hızlı yeşermesi için. Şimdi zaten ben önceki videolarımda görmüşsünüzdür. Ya da bunu izliyorsanız önceki videolarıma da bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi önceki videomuzda da şunu ekmiştik. Bunun da videosu var kanalımızda. Sol tarafta lavanta ekili, sağ tarafta ada çayımız ekili. Ondan sonra şunların videosunu çekmiştik. Aloe veralar nasıl çoğaltılır, nasıl ekilir. Ondan sonra daldan köklendirme nasıl olur falan içtik. Ondan sonra şunu falan çektik yani. Bunun videosunu da çektik. Arkadaşlar bu da lavanta. Toprağa ektim. İçine çay posası attım ki lavantalarımız güç bulsun diye. Şimdi buna ne yapıyoruz? Üzerini iyice nemlendirdikten sonra üzerine toprağımızı atıyoruz. Evet, şimdi toprağımızı atıyoruz üzerine. Arkadaşlar e, toprak kalınlığı ne kadar olmalı? Şimdi onu da size söyleyeyim. bir santim. Yani e, tohumumuzu ektik. Tohumumuz çok yüzünde kalmayacak ama çok altta da kalmayacak. Yani yüzüne serpmeniz şöyle yetiyor. Islak toprak zaten belli. Islak yer kalmayacak şekilde. Toprağınız un gibi olsun. Her tarafa eşit yapmaya çalışın ki eşit olursa iyi çıkar. Ama eğer olmazsa zaten seyrek çıkar. Şimdi şurasına ekelim. Şuraları dolduralım. Arkadaşlar şimdi bunu yaptıktan sonra bunu da spreyimizle bir kat daha sulayacağız. Nemlendireceğiz. Yüzü nemli olursa tabii ki de bunu sıcağa koyacağız. Kaloriferimiz burada yanıyor. Ve Bunu suladığımız zaman da nem oluyor. Nem de tohumun patlamasına sebep oluyor yani. O yüzden de hızlı bir çıkım sağlayacak inşallah. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Öteki videolarımızda da videolarımızı da izlemeyi unutmayın.